A ve B partileri, Konya ve İzmir milletvekilleri, kutucuklara A, B, C, D diye sayılarını yazdık. Burada Konya milletvekili sayısı yani A artı C eşittir A partisinin İzmir milletvekili sayısına, A partisinin İzmir milletvekili sayısı B. B partisinin İzmir milletvekili sayısı yani burada B'nin İzmir D eşittir A partisinin milletvekili sayısı A artı B. Bu şekilde yazıyoruz. B partisinin yirmi dört milletvekili varmış. Buradan da C artı D, C artı D eşittir yirmi dört diyebiliriz. A partisinin İzmir milletvekili sayısı kaçtır? Bizden B değeri isteniyor. B soru işareti. Şimdi burada D yerine A artı B'yi yazarsak A artı B. C'yi burada yalnız başına bırakırsak B eksi A olur. Buraya da B eksi A dersek topladığımız zaman eksi A artı A birbirini götürür. iki tane B eşittir yirmi dörtten B değeri on iki olarak bulunur. Doğru cevap D seçeneğidir.